Ne yapacağız?
Bilmiyorum, bu durumun sebebi sensin. Çözümünü de sen bul.
Öp beni.
Ha?
Öp beni. Aklıma başka bir çözüm gelmedi.
Bir daha sakın yapma bunu.
Değerli konuklarımız, sıra geldi
Güvenlik Filiz'i götürdü. Sen iyi misin Emir?
Sonra.
Global Plastik ve Rekonstrüktif Başarı Ödülleri'nde Yılın Hastanesi ödülünün sahibi Blooming Beauty. Ödüllerini almak üzere yardımcı doçent doktor Emir Demirhan ve uzman doktor Efsun Armağan'ı sahneye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar. Bu ödül bizim için çok değerli. Blooming Beauty ailesi olarak uzun yıllar süren emeklerimizin karşılığını almış bulunuyoruz. Sadece Türkiye'de değil, dünya çapında adımızı duyurmanın gururunu yaşıyoruz. Bu ödülü tüm ekip arkadaşlarım adına alıyorum. Teşekkürler, iyi ki varsınız. Şimdi sözü ortağım Efsun Armağan'a bırakıyorum.
Bize bu ödülü layık gören herkese çok teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Değerli konuklar, kıymetli misafirler, sona doğru geliyoruz artık.
Ben sıkıldım, kaçıyorum.
Nasıl ama? İyi ki geldim değil mi ödül törenine ortak olarak? Bayağı boy gösterdim.
Ha. Evet. Filiz olayında bayağı batırdın. Ödül konuşması da yani bence olmasa da olurdu.
Sağ ol.
İnsanlar fikirlerimi soruyorlar, sonra beğenmiyorlar. Ben gerçekten bunu hiçbir zaman anlamadım. Sorun bende mi sizde mi?
Bende. Sorun bende.
Bu kadar dramatize edilecek bir şey yok da. Tamam. Bu senin ilk patronluğun, daha çok batıracaksın. Güçlü ol. Geçti değil mi? Geçer. Hadi ben kaçtım.
Nasıldı Erik?
Ne nasıldı?
Öpüştünüz ya.
Sen nereden biliyorsun ya?
Binnur bilir derdim ama herkes biliyor. Gülden adamı öptüğünü görmüş, bütün ekibe yaydı gıcık.
Ben onu öpmedim. Ben onu öp beni dedim. O da beni öptü. Ben öpmedim.
Efsaneye göre Bay Erik asla ama asla meslektaşlarıyla ve hastalarıyla ilişkiye girmezmiş. Ya adamın prensibi gibi bir şeymiş bu yani. Şimdi sen ne dersen de sen öptün ekibin gözünde adamı.
O Gülden'i var ya bir kaşık suda boğacağım. Burnundan getireceğim onu. Görür o.
Gıcık oluyorum ben de.
Rezil oldum ya. İlk günden rezil oldum.
Vallahi bu birazcık rezillik değil, skandal yani. Sen git adama aşık çiz, o kadını al getir buraya. <laughs> Bir de adamı köşeye sıkıştır. <laughs>
Sıkıştırmadım. Sıkıştırmadım. Mecbur kaldım. Filiz bizi görmesin diye.
Bak Efsoş, senin her sözün benim için ferman gibidir.
Hı.
Ama yani bunu ben bile inanmadım. Adam öpmekten başka çaren yoktu yani, öyle mi?
Yoktu.
Hı.
Yoktu, tamam mı? Yoktu. Yoktu. Başka çarem yoktu.
Ya tamam tamam.
Benim Emir'den özür dilemem lazım. Allah'ım Allah'ım ya. Allah'ım nasıl bir rezalet. Bu nasıl bir rezillik. Ben bu rezilliği nasıl çözeceğim? O insanların karşısına nasıl patron diye çıkacağım? Nasıl o kliniğe nasıl gideceğim ya? Ben nasıl böyle bir salaklık yaparım?
Sen kendini saydırmanın bir yolunu bulursun, boş ver onu. Yarın ola hayır onu yarın düşünürüz. Sen şimdi biraz bu geceden bahset.
Ne?
Nasıldı Erik? Tatlı mıydı, ekşi miydi ha? Nasıldı? Kalbin çarptı mı, pırpır etti mi, ne yaptın? Nasıldı? Hı?
Standart Binnur. Standart. Oldu mu?
Aç bakayım biraz standardı. Ya merak ediyorum ya, aç biraz, ne?
Açacağım ben sana.
Ya ne? Ne?
<clears throat>
Elizabeth Holmes, what if you could test your blood but just
Konuşabilir miyiz?
Elif dışarıda bekler misin?
Mesai sonrası ekiple toplantı yapmak istiyorum seninle beraber.
Ne o? Dün gece için herkesten özür mü dileyeceksin?
Ne? Hayır.
O zaman herkesin önünde benden özür dileyeceksin.
Hayır bak bana baskı yaparsın.
O zaman konuşacak bir şeyimiz yok. Gömlek.
Gömlek.
Asistanımı dışarı gönderdim. Gömlek.
Seni ben mi asiste edeceğim?
Hasta bekliyor ya. Hasta beklemez.
Sen hastaya dua et.
Hadi. Bu ne? Ne yapıyorsun ya? Ya bu çok ergen.
O kadını senden habersiz törene çağırmam hataydı. Biliyorum. Farkındayım. Öpüşmemiz de hataydı. Onu da biliyorum. Ama için rahat edebilir. Bir daha tekrarı asla olmayacak. Hiçbir şey hissetmedim zaten.
Güzel.
Güzel. Senin de benden özür dilemen lazım. Ben öp dedim diye beni öpmek zorunda değildin ki. Niye öptün beni? Ha? Ben ne yaptıysam seni o durumdan kurtarmak için yaptım.
Beni o duruma düşürdüğün için özür falan hak etmiyorsun. Benimle ilgili şunu bil yeter. Özel hayatımla işimi asla karıştırmam. Hata yapmam ve bana hata yapılmasından da hoşlanmam.
Kızım bu ne ya? Bizim köyden beter burası ha. Hasta dolu. Millet ne meraklıymış estetiğe.
Biz de böyle sınanıyoruz işte.
Niye öyle bakıyorsun sen Emir'e?
Yine bana oyun oynadı. Ve yine o kazandı.
Ne oyunu?
Oyunun ne olduğu önemli değil Binnur. Benim bu adamı nasıl dize getireceğim önemli olan.
Ben tanıyorum bu bakışları.
Ama o hiç tanımıyor.
Biz niye adamın ameliyatını izliyoruz ya?
Pervin Hanım öyle istedi. Ben de merak ediyorum. Emir Bey dedikleri kadar iyi miymiş diye.
Ne diyorsun? İyi miymiş?
Gerçekten yetenekli. Dikkatli, titiz ve çok sabırlı.
Sen kıskandın mı sanki?
Yetenek kıskanılacak bir şey değil Binnur. Hayran olacak bir şey.
Allah Allah.
Tamam. Hadi dikişe geçtiler, çıkalım, yürü.
Çıkalım.
Neden kabul ettin annemin teklifini?
Ya ben evde yemek yapmıyorum. Sürekli döner, kebap, kokoreç nereye kadar? Ev yemeği çekti canım.
Babamla tanıştın da iştahın kalmayabilir.
Sen hiç merak etme. Benim iştahım hiçbir şey kapatamaz.
Ameliyat için hastam geldi.
Hı, hadi gel bakalım. Hadi. Ha, ondan sonra dosyaları incelememiz lazım. Ödemeler, malzemeler, idari işler falan, tamam.
Bakıyorum da sen sevdin bu yöneticilik işini. Kendini fazla kaptırma. Burası benim hastanem.
Burası benim hastanem. Tamam anladık, senin hastanen. Öf tamam, babanın hastanesi. Ne meraklıymışsın patron olmaya. Ben sadece burada olduğum sürece işimi en iyi şekilde yapmak istiyorum, tamam mı? Pervin Hanım başka bir ülkede, benim keyfim yerinde. Geldiğinde beni görmeyeceksin zaten. Yani yalvarsan da yok. Tamam mı?
İnşallah.
Biliyor musun?
Yeşim Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıştırayım, ortağım Efsun Hanım.
Merhaba.
Merhaba.
Efsun'cum sen de böyle gel, rahat edersin.
Yok etmem. Benim yerim senin yanın değil mi? Ortak.
Gel bakalım.
Merhabalar Yeşim Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Emir Bey, Yeşim Hanım fotoğraflarını çekmiştik. Görmek istersiniz diye şöyle buyurun.
Tabii.
Teşekkürler. Evet. Yeşim Hanım sizi dinliyorum.
Son 2 yılda tam 62 kilo verdim. Kilolu olduğum yıllar benim için kabus gibiydi. Hiç durmadan yemek yiyordum. Ve sürekli hastalanmaya, nefes alamamaya başladım. Hatta en sonunda evden bile çıkmaz oldum. Eşim bana bu süreçte hep çok destek oldu. Ama sırf yiyebilmek için ondan boşandım.
Aa.
Dibi boyladım. Ama sonra terapiye başladım. Ardından da diyete. Ve işte buradayım. Sorunumsa fotoğraflarda görünüyordur zaten.
Yeşim Hanım önce sizi muayene etmek isterim. Daha sonra ne yapacağımıza birlikte karar verelim.
Şimdilik fotoğraflara baksanız pek hazır hissetmiyorum da. <laughs>
Hı.
Yeşim Hanım, sizin bu kadar kiloyu vermeniz, kendinizi ruhen ve bedenen iyileştirmeniz en büyük başarı. Gerisi teferruat, gerisi bizim işimiz.
Vücudum öyle sarktı ki artık kısa kollu bile giyinemiyorum.
Tabii canım, nasıl giyin?
Eşimle tekrar yazışmaya başladık. Yeniden deneyeceğiz. Ama beni böyle görmesini istemiyorum.
Yeşim Hanım, bu kadar kilo kaybında deride sarkmalar son derece olağan. Sadece sizin başınıza geldi diye düşünmeyin.
Tabii deri canlı bir organ olduğu için
Kilo kaybıyla birlikte esneyebilir, deforme olabilir.
olabilir.
Bizim işimiz bunu düzeltmek. Size kol ve bacaklar dışında bel lipoktemi de yapacağız.
Lipoktemi derken o nedir?
360 derece deri germe.
Ah,
Karın, sırt, popo, neyiniz var neyiniz yok hepsine gereceğiz. Kollar, bacaklar.
çok teşekkür ederim. Kocamla tekrar görüştüğümde çok güzel olmak istiyorum. 2 hafta sonra geliyor.
2 hafta. Yeşim Hanım, 2 hafta pek mümkün değil. Öncesinde sizden birçok tahlil isteyeceğiz. Daha sonra sağlık ve ruhsal açıdan ameliyata uygun olduğunuza emin olmamız gerekiyor.
Siz beni anlamadınız galiba. Ben aylardır bu an için yaşıyorum. Eşimi göreceğim gün için. Yok yok olmaz. Sadece 2 haftam var.
Yine beni herkesin önünde azarlamaya çıkardıysan boşuna uğraşma.
Bu hastayı reddedeceğim.
Ne? Kadını zor durumda görmüyor musun? Güzellik için olan ameliyatları al, bunu reddet. Nasıl bir doktorluk anlayışı bu ya?
Kadın kendinden hiç memnun değil. Bu ameliyatların sonucunu almamız aylar sürer. Kısa zamanda imkansızı istiyor. Bir sorun çıkaracak biliyorum.
<laughs> Tamam o zaman. Psikoloğa yönlendirelim. Şirine gitsin. Kilosu stabil mi bakılsın, testleri yapılsın. Hemen vazgeçme ya.
Efsun, bu kadın bir şey gizliyor biliyorum.
Tamam, bir şey gizliyorsa ben bulurum. Kadının bize ihtiyacı var Emir. Bunca yıl uğraşmış, kilo vermiş. Sonuç? Deforme olmuş, sarkık bir vücut.
Ameliyatı yaparım ama olabilecek tüm sorunlar sana ait. Senden bilirim.
Kabul. Geçelim mi?
Evet. Yeşim Hanım, ameliyatınızı yapacağım ama bazı şartlarım var. Öncelikle sizden birçok tahlil isteyeceğim. Daha sonra obezite sorunu yaşayan hastalarımızla ilgilenen psikoloğumuzla görüşeceksiniz. Diyetisyenimiz kilo endeksinize ve kilonuzun stabil olup olmadığına bakacak.
Tamam, tamam ben her şeye varım. <laughs>
Ama bir eşiniz gelene kadar da iyileşmeniz mümkün değil. Gerçekçi olalım.
Ne kadar sürer?
Her biri en az 4-5 saat sürecek zorlu operasyonlar geçireceksiniz. Bu ameliyatlar riskli olacağı için farklı zamanlarda yapacağım. Daha sonra uzun süreli ağrılarınız olacak.
Korse giyeceksiniz. Korse giymek zorunda.
Aylarca Korse giymek zorunda kalacaksınız.
Ben de diyordum.
Tamam, o da tamam. Yeter ki gitsin bu sarkıklıklar. Ben o eski günleri unutmak istiyorum.
O zaman önce sizi muayene etmem gerekiyor. Daha sonra tahlil için aşağı yönlendirelim.
Bakın, burada benim geçirdiğim bütün hastalıklar, tedaviler ve geçen hafta çektirdiğim full check-up sonuçları var. Tahliller, raporlar hepsi burada.
Maşallah, maşallah. <laughs> Bunlar hepsi size mi ait? Sizin mi bunlar?
Evet.
Evet. Geçti mi bunlar peki?
Geçti. <laughs>
Oh, çok geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin.
O zaman biz Yeşim Hanım'ı aşağı yönlendirelim.
Tamam.
Buyurun.
Yeşim Hanım, siz bize güvenin. Her şey çok güzel olacak.
Ah, çok teşekkür ederim.
Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Üf, ay çok, çok, çok fazla. Bunu 5'e bölelim.
Hı hı.
Vallahi bak anca.
Hı. Günde 5 kere incelersin artık. Ortak. Sonucu bekliyorum. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Neymiş bugünün gündemi? Niye toplandık şimdi? Emir nerede?
Emir nerede?
Ha?
Emir şu anda benim hastalarımı çalmakla meşgul. Nerede Emir?
Yapma.
Evet, öyle arkadaşlar, Arkadaşlar hepiniz farkındasınız.
Aynı çatının altında. Hayır.
Hiçbiriniz bir şey demiyorsunuz. Peki.
Kıskançsın.
Hayır Ebru Hanım.
Yani.
Ebru Hanım size yolladığım 3 öğünü daha kahvaltıda gümlettiğiniz için şu anda açsınız. Yapacak bir şey yok artık. Bu gece böyle geçer. Evet, şekersiz çay, kahve, su.
Ya biz niye saklanıyoruz? Sus Binnur, sus. Nerede bu Emir? Normalde çok dakik gelmiş olması lazım. Nereden biliyorsun çok dakik ne? Nereden biliyorsun? Binnur bilir. Binnur Emir'in nerede olduğunu biliyor mu? Ha? Söyle. Nerede? Nerede?
Biliyor, biliyor.
Nerede kızım?
Son hastasından yarım saat sonra çıktı klinikten.
Siz de benim vaktimi almazsınız. Ben de sizi yıpratmam. Tamam, çarşamba bekliyorum o zaman. Ölçümünüz var. İyi akşamlar.
Şimdi Şirincim, eğer mesleğine bir müdahale olarak algılamazsan, sen bu insanları paylıyorsun.
Evet.
Bu insancıklar senden azar işitiyorlar ve karşılığında sana para veriyorlar.
Doğru.
İşimi iyi yapıyorum. Sen sabahtan akşama pohpohluyorsun mesela. Ne faydasını gördün yani, değil mi?
Ayrıca çatal dilini de çok güzel kullanıyorsun maşallah.
Yine beni oyuna getirdi. Yine oyuna getirdi beni. Yine rezil olayım diye. İkimiz toplantı yapalım dedim ya. Gelmiyor beyefendi.
Ben hassas olmayayım da kim olsun acaba şu dönemlerde özellikle.
Gelmiyorum. Ben ortağımı takmıyorum diyor yani.
Öyle değil. Geleceğim dediyse gelir. Adam sözünde duran biri. Ben adamı tanıdım.
Nereden tanıdın ya? Nereden biliyorsun sen?
Ya ben erkekleri biliyorsun tanıyorum.
Bilmiyorsun.
Ay yüzünden tanırım adamı ben yüzünden. Adamın gözünün içine bakar.
Uğraşmayın Yaşar'ımla.
Ah abi hoş geldin. Yemin ediyorum benimle uğraşıyorlar bunlar.
Bak geçen gün bir hastam geldi. Düzenli sporunu yapıyor. Fit.
Güzel.
Bir dizi operasyonda geçirdi. En az 10 yaş genç gösteriyor ama hala mutsuz. Ne yaptım? Gönderdim Yaşar Beyciğime. Tek seans ya. Tek seans sonrası geldi bana teşekkür ediyor.
Çünkü neden? Hayatım bir bataklığın içinde olsa bile mesleğimi çok iyi yapıyorum. Ayrıca da bak adam 25 senelik evli.
Yaşar'cığım 15.
Nasıl bir 15 ise 25 sene gibi gelen dolu dolu bir 15 sene evli bu adam ve hala da mutlu. Ve ben ayrılma noktasına gelmek üzereyim şu anda.
Sıkıldım artık aynı muhabbetten çok sıkıldım.
Tamam sıkmayın buyurun siz kendi sohbetiniz.
Biz niye toplandık burada?
Yeni patronumuz Efsun Hanım'ın bir tanışma organizasyonu.
Çok hoş, çok güzel. Nerede kendisi?
Ben avokado yiyeceğim.
Nereden çıktı şimdi?
Yemedim daha önce, görmüşken gelmişken yiyeyim dedim.
Ne yapmaya geldik? Biraz görevine odaklanır mısın?
Emir nerede?
Emir olsa.
Evet, nerede?
Sıkıldım ha. 5 dakika. 5 dakika daha beklerim. Gelmezse başlarım toplantıya. Umurumda olmaz benim.
Haşlıyorlar önce. Haşlıyorlar, yoğuruyorlar. Tekrar kızartıyorlar.
Herkese merhaba.
Hah.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkürler.
Birer tane kayabilir miyiz?
Bir kaymak.
Orada boşluk var ya, birer tane kayalım.
Ha.
Hanımefendi hadi.
Evet.
Evet.
Bana.
Zahmet oldu.
Estağfurullah.
Nasılsa iş çıkışı buraya geliyorsunuz diye daha samimi bir ortam olur diye düşündüm. Beklettim, kusura bakmayın.
Evet.
Efsun ben. Efsun Armağan. Pervin Hanım'ın yokluğunda kliniği Emir Demirhan'la beraber yöneteceğiz.
Emir nerede acaba?
Gelir sanıyorum. Sizi çok tutmayacağım. Merak etmeyin. Birçoğunuzla zaten tanışmıştık ama ben ekip olarak da bir araya gelelim istedim. Sizden önerileriniz ve şikayetlerinizle ilgili anketler doldurmanızı istemiştim. Buradalar. Hepsini tek tek inceledim. Çoğunlukla çalışma saatleri, öğle yemeği arasındaki konularda falan sıkıntılar yaşıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ben başlıyorum o zaman. Bence danışan sayısına göre sağlık personeli sayısı az. Bu da fazladan yük demek, ekstra stres oluşturuyor. Ya ben en azından kendi adıma konuşayım, ben stresliyim.
Tamam. Tamam, streslisiniz. Tamam, ben bu konuyu halledeceğim. Başka yorumu olan?
Yok mu? Gerçekten yok. Başka yorumu olan yok mu? Yani şirketin bir eksiği var ve ankete bile yazılmamış mı yani? Böyle mi? Boş mu bakıyorsunuz?
Ne?
Ne o?
Nedir o?
Şirkette cappuccino makinesi yok. Yani benim iş arkadaşlarım bir cappuccino içip ağzının tadıyla, şöyle ağzının kenarıyla da cappuccino demeyecekse bu yaşam nasıl kaliteli bir yaşam olabilir? Efsun Hanım, size soruyorum.
Çok haklısınız. Çok haklısınız. Binnur, bunu hemen not alalım.
Notunu aldım ben.
Yalnız alınsın çünkü söz uçar yazı kalır. Onun notu alın.
O ben bunu...
Taner Bey, sizinle hiç konuşmadık. Merhaba, Efsun ben.
Merhaba, memnun oldum. Taner ben de. Benim uzun yıllardır çok kötü hastane tecrübelerim olduğu için şimdi burası bana bayağı cennet gibi geliyor. Benim tek bir tane isteğim var. O da bir an önce evime gideyim istiyorum artık.
Evinize?
Ben karımı özlüyorum da çok.
Yani gerçekten hayret ediyorum, imreniyorum. Bir insan 38 sene yani.
Yaşar 15.
Dolu dolu 15 ama 38 gibi bir 15 hala karısına koşarak gidiyor adam. Benim karım ne yapıyor? Efsun Hanım, size özelimi açayım biraz. Kendisi benden uzaklaşıyor şu anda. Benim de gerçeğim bu. Yok vallahi ben gerçeğim bu.
Şu an zamanım ama yeri değil.
Ben burada tamam.
Tamam. Anladım. Başka yorumu olan?
Ya.
Yok, yok, yok. Ben bunları kendime kabul ettiremem. Baksana konuşmuyorlar bile, bir şey söylemiyorlar.
Maaş konusunu aç. Parada kimse sessiz kalamaz. Money money kapitalizm. Yürü oradan.
Maaşlarınız için önerileriniz var mıdır?
Şöyle. Döner sermayede 2 maaş alıyoruz. 4 olması gerekiyor.
4 iyi.
4.
4 iyidir. 4. Çünkü 2 olunca emek sömürüsü gibi oluyor bence. 4 iyi.
Konu döner sermaye geldiğine göre toplantının sonuna yetiştim demektir. Arkadaşlar, verdiğimiz döner sermaye oranı diğer hastanelerle aynı. Performanslarınıza göre verdiğimiz oransa diğerlerinin 2 katı. Yani Mete, maaşla ilgili bir sıkıntın varsa dön bir performansına bak derim.
Ha Emir.
Benim performansımda bir sıkıntı yok. Benim hastalarım çalındığı için.
İşte senin sorunun da bu. Benim gün içerisinde bir dakika bile boşluğum yok. Senin hastaların bana yalvardığı için kabul ediyorum.
Benim hastalarım.
Bu da beni hastanenin en yüksek performanslı doktoru yapıyor.
Performans.
Evet. Maaşlarınızla ilgili başka bir yorumunuz yoksa?
Yok.
O zaman bir şeyler içelim, sonra devam ederiz. Bakar mısın?
Hayır, bizi buraya niye topladığını anlamadım. Bakalım göreceğiz. Senin gibi olabilir mi? Hayır, tabii ki olamaz ama.
Bro.
Neredesin sen ya?
İzmir'deydim ya bu. Borç harç meseleleri var. Onlarla uğraştık. Gelince de daldık işe. Hissettin mi yokluğumu?
Tabii oğlum, sensiz tadı yok buraların.
Allah Allah. Senin tüm ekip burada.
Ha, toplantı yapıyoruz.
Aç mısın? Hazırlatayım mı bir şeyler?
Yedik sağ ol.
Canın sıkkın senin. Ne oldu?
Halledemeyeceğim bir şey değil.
Peki şu kız kim? Ben daha önce hiç görmedim.
Tanıştırayım mı sizi?
Ha, tanıyorsun yani. <laughs> Ya bir kişiyi de tanıma ya. Tanıştırma, sakın tanıştırma.
Oğlum artık bir sal kendini ya. Ne bu utangaçlık ya? 1000 tane kadın geliyor buraya, takılsana bir tanesiyle.
Oğlum ben aşk adamıyım. Aşık olmak istiyorum biliyorsun.
Başlama bana yine romantik romantik. Sana ne dedim? Aşk beyinde birkaç salgıdan ibaret. Endorfin, dopamin.
Oksitosin, aynen.
Bu kadar.
Hı. Kız bayağı güzel. Neyse ben sizinkilere bir merhaba diyeyim, konuşuruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.